Herkese selam, günaydın. Tabii ki saat 8'de kalkmaya çalışıyorum ama sadece çalışıyorum. Tabii ki yere yatıyorum. Asla ama asla şaşmaz. Hayatı sorguladıktan sonra uyanmaya karar veriyorum. Yeter artık zaten. Gözümdeki dünden kalan rimel parçası. Evet, başlıktan anladığınız üzere bugün spora gideceğiz. O yüzden spor için hazırlanıyorum. İlk öncelikle kolları sıvayarak başlıyoruz. Bu aralar efsane bir şekilde kafayı taktığım patronun şarkısı. Hep dinliyorum. Tavsiye de ediyorum. Genelde param olduğu zaman bunu alıyorum. Dünyanın en güzel şeyi diyebilirim. Kullandıktan sonra sivilcelerimde aşırı derecede azalma oluyor. Ama bir tık pahalı, indirimde 50 liraya aldım. Siz düşünün. Evet, bir şarkı önerisi daha. Bu da arkadaşımın çıkardığı yeni bir şarkı. Çok güzel. Dişleri fırçalarken kesinlikle dinlenir. Bel çantamı alıyorum. Çekim yaptığım günler kamera için lazım oluyor. Burada da annemle vedalaşıyoruz. Biri hayvanlara yemek koymuş. Okey, çok güzel ama niye yolun ortasına koydunuz?
Gerizekalı aptal, aptal beyinsiz ya. Hayvana mama veriyorsan yola mı koyuyorsun mamayı? Gerizekalı.
Güzelce sövdükten sonra direkt yola koyuluyorum çünkü bir tık geç kaldım.
Şu an kilom 61.4 ya da 3 olması gerekiyor ama yağ oranım çok yüksek ve boyum çok kısa olduğu için direkt obez oluyorum. Spor için havlu almayı unuttum. O yüzden saç havlumu sporda kullanacağım. Kesinlikle yanınıza havlularınızı alın lütfen. Şimdi ısınmaya başlıyorum. Direnç bandı ile üst bölgemi ısındırdım. Oraları çekemedim. Burada da alt bölgemi ısındırıyorum. Tam olarak nereye ısındırdığımı bilmediğim için bu kadar <laughs> bilgisiz konuşuyorum. Lanet olsun. Isınmadığım günler öldüğüm için ısınmayı tamamen bir alışkanlık haline getirdim. Açı için çok özür dilerim. 4 saniyede aşağı iniyorum. Aşağıda hiç beklemeden 2 saniye yukarı çıkıyorum ve yukarıda 1 saniye bekliyorum. Ve bu 3 set 12 tekrar. Squat'la leg curl süper set bu arada. Leg curl de 3 set 12 tekrar. Son tekrarlarda zorlanacağım ağırlıkları alıyorum. Göstermediğim hareketler de oldu maalesef. Dumbbell'la beraber omuz çalıştım. Glute bridge de 3 set 15 tekrar ya da 20 tekrar çıkabildiğiniz kadar. Bunda da 2 saniye aşağı iniyoruz. Aşağıda beklemeden 1 saniye yukarı çıkıyoruz. Türkçe'de kalça köprüsü olarak geçiyor. Tamamen kalça çalıştıran bir hareket.
Bu hareketi ikinci kez yapıyorum ve gerçekten zor. 20 kiloyla yapıyorum. Ve ölüyorum. The end. Normalde asla çok fazla su içme alışkanlığım yok. Ama bu sporda gerçekten çok susadım. Ve ikinci suyumu alıyorum. Ve sporum bitti. Güzelce terledim ve çok güzel verim aldım. Çok da motive oldum. Şimdi bakıyorum <laughs> zayıflamış mıyım diye. Bütün kızlarda olan şey. Spordan sonra aynaya bakıyoruz. Ama bir fark yok. Şaka şaka. Gerçekten yok. Evet, ben de geçen bundan bahsetmiştim. Kulaklık çok kötü oluyor ya gerçekten. Ve suyla aşk yaşıyorum. Çok güzel geliyor şu an su. Şu an gerçekten edit yaparken susadım. Emek, emek bunlar arkadaşlar. İğrenmeyin. Ve en sevdiğim kısım sporunu yapmış, duşunu almış, her şeyi halletmiş bir şekilde. Saçlarımı kokluyorum çünkü çok güzel kokuyor. Ve çorap almayı unutmuşum. Hayatımda ikinci defa, sadece ikinci defa çorapsız ayakkabı giydim. İğrenç bir şey. Eskiden bu eşofmanın içine çok zayıftım. Şimdi göbeğimle beraber hiç hoş olmadı. Burada ablam arıyor ve beni ne kadar çok sevdiğini söylüyor. Şaka şaka. Bir şeyler istiyor yine. Etrafımda insan yok ama artık tabii ki alışkanlık oldu. Bir de linç yememek adına dikkat ediyoruz. Burada son kullanma tarihine bakıyorum. Aylık yaptırmıştım.
Evet, eve geldim. Gerçekten o kadar açım ki aç karnına spora gittim ve yani böyle 7-8 gibi değil. Arkadaşım geliyor.
<laughs> 7-8 gibi değil, 9.30-10 gibi gittiğim için tam böyle acıktığım saatlerde gittim ve spor yaptığım için çok acıktım. Bayılacağım birazdan açlıktan, o yüzden çekemeyeceğim çünkü çekim yaparken böyle yarım saat daha fazla uzuyor yemek yapmak, yemek. Bu şekilde videoyu sessiz yapmak bence çok daha güzel oldu ama bu sefer ses kaydı ekledim ki birkaç kişi öyle istedi çünkü. Ve çok güzel tepkiler aldım. Hepinize çok teşekkür ederim, yorum yapan herkese. Bu ilk bölüm olacak <laughs> artık, böyle dizi gibi izlersiniz. Bugün spora gittik ve ilk defa tek başıma gittim uzun süre sonra. Tabii orada arkadaşımla karşılaştım, o da yardımcı oldu. Ve güzel geçti, çok verimli bir spordu benim için. Güzel bir yağ yakımı oldu çünkü göbeğim dümdüz şu anda. Bu arada bir kilo vermişim. Ne ara verdim hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle biraz ödem attım. Zaten <laughs> yağdan daha çok daha sonra vermeye başlayacağım. Her neyse, bugün bilgisayarımı alacağım ve çok sevdiğim bir kafe var. Oraya gidip edit yapacağım bu editi. Dışarıda edit yapmayı çok seviyorum. Daha önce hiç yapmadım <laughs> ama seviyorum. Bir tık kısa olmuş olabilir. Diğer bölümde büyük ihtimalle dersle alakalı bir şey çekerim. Size birkaç tane kaynak önerisinde vesaire bulunacağım. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Benim gibi hisseden ve bu durumda olan çok fazla insan varmış. Çok şaşırdım. Desteğiniz de çok güzel geldi. O yüzden biraz cesaretliyim. Bugün video çektim. Hem spora gittim hem de bir de video çektim o kadar insanın içinde. Bir de sabah gidiyorum çünkü sabah gerçekten az insan oluyor. Akşam bayağı kalabalık oluyor. Hem korona olmamak için konuşamadım. Neyse, kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu seriyi devam ettireceğim çünkü dediğim gibi çok istendi. Instagram'ımı şöyle bırakıyorum. Orada da düzenli bir şekilde hikaye paylaşıyorum. Biraz da gönderi atamadım ama atacağım illaki. Beni düzenli bir şekilde takip etmek isterseniz buradan edebilirsiniz. Video yüklediğim zaman hikayemde paylaşıyorum. Oradan da video yüklediğim zamanları öğrenmiş olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öptüm. Görüşürüz.
Dayanamadım, göstermek istedim. Yemeğimin yanına yoğurt aldım. Normalde süt ürünü tüketmiyorum süt tuttuğu için ama çok canım çekmişti. Ve yoğurt aldım. Sonra domatesle beraber tavuk pişirdim. Biraz yeşillik. Bu kadar.